Geçtiğimiz hafta ömrüm boyunca unutamayacağım bir deprem oldu. Bu depremde şehrimiz yerle bir oldu. Sadece bir sitede ne duvarlarında, ne kolonunda, ne de temelinde en ufak bir hasara bile rastlanılmadı. Deprem oldukça şiddetli olduğu için tüm kamu kuruluşları yıkılmıştı. Artık şehrimiz oldukça sessiz bir hal almıştı. Bu sessizlik bizleri ürkütüyordu. İnsanlar nasıl o sitenin dimdik ayakta kaldığına inanamıyorlardı. Bir de o binayı yapan şirketin diğer binalarının da sadece çok yakından baktığımızda fark edilebilen çatlaklar oluşmuştu. Bu çatlakların sayısı da oldukça azdı. Bahsettiğim bu şirket diğer mimarlık ofislerinden farklı olarak her ay yeni bir site yapıyor ve bu siteyi o ay gündemi en çok sarsan haberi teması seçerek ona uygun bir site inşa ediyor. Örneğin o ay büyük bir sel faciası olmuşsa o ayın konusu sele dayanıklı site oluyor. Ya da gündemi en çok etkileyen olay pandemi ise ona uygun bina inşa ediliyor. Bu bahsettiğim site ise o ay dünyada çok büyük bir deprem olmuştur. Bunu da o şirketin mimarlarından biri olan Ada Hanım bize anlatacak.
Bizim şirketimiz olan doğal afetleri ya da olağanüstü durumları bir daha yaşanması durumunda bunlara hazırlıklı olunmasını sağlıyor. Bunun için de çok yoğun çalışıyoruz ve bir ay gibi kısa bir süre içinde 200 dairelik siteleri oturmaya hazır hale getiriyoruz. Bizim o siteyi inşa etmemizi sağlayan deprem 2020'nin Ocak ayının sonlarında gerçekleşen 7.7 büyüklüğündeki Küba depremiydi. Normalde 7 veya daha büyük sarsıntılarda iyi inşa edilmiş ahşap binaların bazıları yıkılır, taş ve kafes yapıları büyük bir çoğunluğu temelleriyle birlikte yıkılır, demir yolları eğilir, köprüler yıkılır, bütün binalar yerle bir olur. Ama Küba'daki bu depremde bir kişi bile hayatını kaybetmemiş. Bu bizi çok şaşırtmıştı. Ekibimle birlikte nasıl biz de Türkiye'de böyle bir deprem olursa can kaybını önleriz diye düşünüp bu binayı tasarladık. Size biraz binamızın özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Daha önceden kullanılmış yöntemlerin yanında ilginç bir yöntem daha kullandık. Size biraz bu yöntemden bahsetmek istiyorum. Ama bundan önce size bilgi vermek istiyorum. Sizin de bildiğiniz üzere biz bir enerjiyi olduğu gibi kullanmak yerine onu başka bir enerjiye dönüştürebiliriz. Örneğin potansiyel enerjiyi kinetik enerjisine, kinetik enerjiyi ısı enerjisine, ısı enerjisini ışık enerjisine dönüştürebiliriz.
Bizim işimize bu projede daha çok yarayacak olan kinetik enerjiyi ısı enerjisine dönüştürmek. Size söyleyeceğim diğer bir başka şey ise sıcaklığı arttırmak bir cismin hacminin değişmesini sağlar. Yani cismimiz genleşir. Tekrardan tasarımımıza dönecek olursak, tasarımımız depremin ani ve güçlü hareket enerjisini depolayıp onu ısı enerjisine dönüştürüp kolonlara yönlendiriyoruz. Kolonların içinde ise normal bir inşaatta kullanılan metal miktarının aynısını kullandık. Fakat ısınan metalin genleşmesinden dolayı hacmi artıyor ve kolon daha dayanıklı olmasını sağlıyor. Kolonumuzun içinde genleşme katsayısı yüksek olan metalimizin yanında depremin çok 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 şiddetli olması durumunda ani sıcaklık değişiminden dolayı betonun çatlamasını engellemek için kolonumuzun içinde öz kütlesi yüksek olan bir sıvı bulunacak. Bu sıvı birden betonun çatlamasını engelleyecek bir yapıya sahip. Bu tasarımı diğer binalardan farklı olarak sadece bu binada kullandık. Bizim önceliğimiz insan hayatı olduğu için tüm binalarımızda deprem izolatörü, alttan kirişli radyant temelin yanında depremin kinetik enerjisini yutan temellerimiz de mevcut.